Merhaba gençler, Unal Yapim olarak yeni bir Paladins videosu ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Kinessa'nın yeni kostümüyleyim. Ee, aslında kafalığını kolay yoldan çıkartırım diye düşündüm ama baktık abi olmuyor. Biraz o e, şey bölgesi zorlayıcı. E, ne denir onun adı? Görev. üç tane abi kazanmam gerekiyor. Hepsi Drogoz. Drogoz'ların hepsi görünmüyor abi. Bize doğru saldırıyorlar. Değişik oyun. Aslında Drogoz'ların hepsini nasıl yeneceğimizi sonradan fark ettim. Makua şey Bomb King alırsak yeni yeneriz yani. O sersemleştiricini ortaya koyduğu anda hepsi zaten sersemler ve o rahatlıkla öldürebiliriz. İkinci karakterde ee, ne olabilir? Hatta Hiko senle deneye konu ya ikinci bölümde. Aklıma geldi bak. Bomb King bir, ikincisi de şu Li, e, neydi adı karakterin? Kadın karakter vardı ya. Ee, yok yok.
Ultisi görüldü. Casey.
Ee, defans ya, ortaya alan atıyor filan ya, taş.
Nara.
Taş kadın. Inara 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 ya.
Nara. Nara.
Inara. Onunla beraber girersek abi kesin dört dörtlük oynarız.
But a job's a job.
Bunu alıyorum. Gaddar mayınları aldım. Yine otomatik item aldı.
Ee, ne diyor?
Başımıza bela etti.
Ne düşünüyorsun bunu?
Abi şu otomatik item çok kötü oldu ya.
Şöyle ben atayım, nasıl tatlı duruyor mu?
Bakayım.
<laughs>
Oo oğlum her şey çıkmış la. Ha, silah gerçi vardı.
Aynen.
Kafalığı çıkması efsane olmuş ha.
Silah
Kafalığı la sendeki oğlum bu farklı la. Dinozor kafalığı bu.
nasıl farklı?
Oğlum orijinali bu değildi la bunun kafalığı.
<laughs>
Oha böyle olunca çok farklı durmuş ha. Orijinalinde gözler yuvarlak ya, sağa sola bakıyor. Ulan Hiko korkuttun beni ha. Kanka Lex gelirse beni buradan yere.
Allah.
Öldüm. Arkadan Casey mi geldi bana ya? Ah ah. Büyük hatalar.
Ulan. Kimse yok.
Sen niye kalkan açmadın?
Bro.
He.
Açtım da kimse yok ki.
Kanka arkadan arkadan Casey geliyor, öldürüyor.
Baksana yine kötü. Bak herkes liman almış, biz biz ne almışız? Acaba karşı takım seçiyor mu?
Allah Allah, bu ne abi ya? Aynen karşı taraf hep liman almış. Şuna bak. Oğlum Casey kral olur burada ya. Kanka öyle bir şey olmaz herhalde. Çünkü oyun bir kerelik oluyor zaten. Bir daha oynayamayacağız.
İyi de bunu niye böyle yapmış?
Fil lazım, iyi gelin. Grover hille beni Grover.
Thanks for the pick me up.
<laughs> Ben çektim, sen öldürdün.
Aynen aynen.
Tamam ben böyleyim.
Kanka Lex'i koru, Lex'i.
I'm ready to fight again.
Hayda, bizim herif mi açtı? İyi iyi.
Bizimki.
You've got a beat on me.
Kanka şunu bir çek la.
Çektim. Ulan duvara astı beni.
Herifi körken vuruyorum ha.
Watch this spot.
Çıldırtmayın lan beni. Fernando ultiyi bastı.
Çıksın, ben onun kafasına basacağım şimdi.
Keep going.
Ana uçtum la. Ay ağzına tüküreyim ya.
Allah.
Böyle bir şey olamaz.
Hocam Allah.
Tam köşedeydim, köşeden attı ya. Uçmazdım normalde. <laughs> Ulan şansa bak. Şu an çok bir sıkıntıdayız.
Aa, öldüm. Öldüğün itemini al, unutma.
Try and run.
Dayanın, geliyorum ben.
Little stealer.
Uh! Bir vuramadım la.
Oh.
Kanka bu çok kötü olmuş. Bu ne böyle?
Var ya.
Maybe I should have brought this
Ben aldım. Oradan hemen seç. Otomatik almadan sen seçebiliyorsun.
Yok. Yine otomatik aldı.
Onu harcayacaksın hemen.
Nasıl harcayacaksın hemen?
Bak mesela ölüyorsun ya, param oluyor direkt al. Round'un bitmesini bekleme.
Zaten dört yüz küsürdü moruk. Harcayacak o bile yoktu.
Ha, ha o zaman bu çok tatlı oldu ya.
Bak karşıya da otomatik herhalde salladı. Hızlı hareket, koşma filan. Yok. Yok abi. Acaba yerinden hareket ettiğin zaman mı hemen alıyor ya?
Olabilir.
Şu kostümüne bir bakalım. Of, efsane duruyor.
Seninki çok güzel.
en route.
Kostüm çok güzel harbiden. Ben şimdi gidiyorum.
Lan benim atım gitti. <laughs>
Abo. Hiko'dan sanatkarlık.
Neyse yürüsün de ayakları açılsın birazcık.
They're no good to me dead.
İçeri atlayacağım da.
Got a beat on me.
Lan dışarıya attı.
Beni de attı ya. Vay anasını ya. Abi o herif ne güzel oynuyor. İki tane tank var grupta. O yüzden çok zorlanıyoruz ya. Onlarda iki tank var.
Oo ikimiz lan oyun dışına çıktım.
Nasıl da bağırıyorum lan. <laughs> Eskiden böyle bağırmazdı. Yine kaldım moruk. Ulan bu ne ya?
Thanks for the pick me.
Kaç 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 kaç.
Lex mi geldi lan?
You they
Lex gelmiş. Abi ben sakatız bu konuda. Lex öldürebilir.
Watch this spot.
Lan tek yedim.
Onu da öldürmüştük. Lex anamıza bacımızı dışarı çıkarttırmıyor.
Under fire!
Of of. Bak bak bizim base'in önündeler.
Kanka arkana bak kanka. Araç ilerlettiler aracı. Abi bu ne ya, herifler öldüremiyor mu ya bunlar? Bizimkiler de kör kütük. Abi. Allah'ım orada Fernando ile uğraşıyor herif.
I'm burning up.
Kanka arkanı dönsene, şu Fernando'yu bir çeksene.
Oo ona çok uzaktı. Ben şu Torvald'ı kesmeye çalışıyorum.
Got a beat on.
Yoksa payload'u itecek.
Göremiyorum vallahi oraya kadar.
For a lifesaver.
Bu ne la? <laughs> Bahçeye attı.
I'm ready to fight again.
Abi yok böyle bir şey ya. Görmeden atınca böyle oluyor. Nasıl bağırıyor? Oha çok tehlikedeydin ha. İyi vurdun orayı. La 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 araç geliyor.
Lan lan gidiyor. <laughs> Kimse yok ya. Baksana tek başıma zar sıkışıyorum, sen de geldin.
Kanka ben içeri direkt atladım da atlamamam gerekiyordu aslında.
Öldüm, kimse yok ya.
Abi yok avel kadro ya, avel ya. Yemin ediyorum avel kadro ya.
Bak yine otomatik aldı ya. Ve ben yıkıcıyı ne yapayım?
Abi karşınınkini otomatik vermiyor ya. Bu ne böyle? Bunun şeyi var herhalde ya ayarlardan. Biz mi bulamadık ya? Oyuna dön, seçenekler. Etkin, otomatik. Aa otomatik eşya al kanka şeyde ya, seçenekler oynanışta.
Point spawning in fifteen seconds.
Oynanış mı? Ee, nerede?
Aynen aynen. E S C'ye bas, ayarlara gel.
Otomatik eşya satın al.
Oynanış oto, aynen otomatik eşya satın al.
Heh.
Gençler sizde de eğer böyle olursa
Allah Allah razı olsun.
Four, three, two.
değiştirin.
Oh be.
Meğersem bunda oluyormuş ya. Vay anasını ya. Var ya bu bizi bir, birkaç saat geriye atacak. Millet yanar ya.
We must take the point. Under fire! Enemy rampage.
Ulan Lex. Karşıdaki sanki donmuş gibiydi.
Ulti atacak. Ulti atarken çektim adamı. <laughs>
Hangisini? Lex'i mi? Boşa gidiyor.
Torvald'ı. Torvald'ı çektim.
Thor aldı mı? İyi yapmışsın.
Ultisi bozuldu.
Kanka dal dal, bizim herif şeyi basıyor.
Gördüm gördüm, ortadayım zaten.
Color.
Ya bizde niye hiç insan evladı yok? Bak tek başıma sıkıştım orada ya.
Guard.
Kanka hepsi sağdan soldan vuruyor ya.
Lan burada burada, Casey burada.
I will not die. Not yet, amigo.
Ay Allah'ım böyle bir şey olamaz. Herifi kaçırdım ya. Abi Lex çok iyi, arkadan gelip gelip öldürüyor ya.
Gotta be.
Neyse o. <laughs>
Enemy triple.
Yine kaptırdık değil mi ortayı? Allah bizi ne yapmasın, oyun bitti.
Bitti.
Bitti bitti.
Overtime.
Ya da ne yapalım ya?
Kimse yok zaten, ben gidiyorum bir.
Defeat. What could go wrong? Good game.
Of. Yemin ediyorum otomatik skill alma olayı çok kötü, yoksa Kinessa abi döktürürüm ya. Yok böyle bir şey. Neyse otomatik almayı işteyse kapattık. Şimdi birazcık daha iyileriz. Taşıyıcı hero'lar almam lazım. Özellikle rekabetçi girmiyorum.
Bak bak. <laughs> Alıcı öldü.
Abi adamın zaten durmaz, durması yeter ya. Herkes otomatikte.
Overtime.
Ay.
Rekabetçi mi girsek?
Rekabetçi kanka girersek e, bilmemiz gerekiyor.
Bence girelim.
Bence girmeyek.
Çünkü bir şey değişmeyecek.
E hadi girek.
Hadi bence de. <laughs> Bak hemen buldum.
Ben o zaman Lex falan alayım ya, yoksa yeniliyorum.
Ben Tyra alacağım banko.
Aynen, o bildiğim hero'lar alayım da. Gerçi burada sırayla seçiyoruz ya. Beklememin anlamı yok. <laughs> Millet de bekliyor sanki şey yapacakmış gibi.
Yapmayın bunu ya.
Ben seçtim ya, rekabetçideyiz ya. Oo, ben en baştayım.
Oo.
<laughs> Ana rastgele veriyor ya. Şuna bak, şansa bak. En başta olduğum halde.
Lan! <laughs> Hayda.
E, ulan olaya bak ya.
Ay.
Oha, herif Ying kaldı abi. Bittik biz ya. Vallahi bittik ya. Ying'i bizim almamız lazımdı. Auto skill'dedir şimdi milletin çoğu. Lan beni en son verdim.
Ben ne alayım?
Vay alçak vay. Kanka al kafana göre.
Tyra mı alayım yoksa Mako mı?
Vallahi Tyra al kanka. Atakır yok çok az. Bumpking'e bakma sen. Lan ne heal'ı ya. Heal yazıp yazıp duruyor. İyi, Lex'i almadılar. Diğeri ne alacak? Diğeri tank alacak da hangi tank alacak?
Your turn to pick. Lex.
Oha.
Herif seçsin, ona göre seçeceğim ya.
<laughs> Ben de yazdım.
Adam daha seçmedi. Kanka ben alıyorum ya.
Customize your champion.
Seçsin.
Bak ya.
Aa, Mako aldı.
Almaz.
Vay keko vay. Yandık moruk. Ying'leri var adamların. O eğer Torvald alırsa, Torvald alırlarsa kazandılar hacı.
Kazanacağız.
Kazanacağız kazanacağız, rahat ol bak. Alacağız bu maçı.
Aha, Miv aldı. Tamam tamam, Miv Miv tamam. Miv'i havada karada alırız kanka seninle.
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Hiko mikrofonu değiştirdi anlaşılan. <laughs> Sesi daha berrak geliyor şu anda.
<laughs> Ya demin bağırarak konuşmak zorunda kalıyorum.
Kanka bununla konuş, fark etmez ya.
Şimdi aslında arkadan iki dolanan insan var, onu boş versek.
Lobi.
Berik ve Ying Victor sıkıntı.
Kanka Miv'le Sky dolanacak şimdi arkadan yüzde yüz. Ee, Ying'le Victor, Berik, bunların üçü problem de Bumpking'in kalkanı kanka bunları pert edecek zaten.
Prepare for battle.
O yüzden ee, ben bakar olacağım.
Veya ben öleceğim.
Ben senin yanında korumayım. Tyra'yla çünkü Sky hemen patlatır. Aa, bu bölgeymiş. Abi bu bölgede var ya, uçarız kaçarız hadi. Harbiden.
HiRez çalışanı asla parolanı sormaz yazıyor.
<laughs> Ben ben sorayım.
Malevolence is like a sickness, and I am your attending.
Ah.
Aa. Oh be, rahatladım şimdi o olmayınca.
Ben buna ne alıyordum ya? Lex'e liman mı alıyordum abi? Aynen Lex'e liman alıyordum ya. Güçlensin diye.
Aynen tek yiyor diye.
Ta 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 ta. İlk galibim belli oldu. Miv. Miv'i aradan sıkıştıracağım. Kanka sen önden Ruckus e, Makua ile ilerleyeceksin. Ben arkadan dolanacağım tek başıma.
Veya seninle geleyim mi?
Ben tek dolanacağım ama soldan gel istersen.
Bomb King var zaten.
Ben sol taraftan gideceğim. İnşallah alırız. Şunu kırmızı kostümü gelse çok iyi olurdu da. Neyse, mavi kostümü de belli etmiyor kendini o kadar.
Bana yeşili geldi onun.
Kanka kırmızı çok güzel duruyor kostüm ha. Hiç saçını değiştirme, sarıyla çok güzel uyum sağlamış. Soldan moruk.
Sağdan mı soldan? Soldan tamam.
Sol sol gel gel.
Dur bekle, biraz bekle şimdi adamlar.
Geliyor geliyor geliyor.
Bak Bomb King de geliyor. Arkamda arkamda Sky var.
Öldü.
Canım dolsun. Lan can dolmuyor artık. Eskiden bekleyince can doluyordu.
Bu ne lan, ortada niye kimse yok?
Eskiden bekleyince can doluyordu, şimdi o yok, fark ettin mi?
All time is fleeting.
Oh shit. Doluyor kanka, niye dolmasın?
Benim dolmuyor. Ha şimdi doluyor.
Ulan ortada kimse yok diye öldüm ya. Vay anasını, olaya bak ya. Arkadan hepsini öldürürdüm.
We can't stay here.
Kanka Miv seni katlarla. Ulan yenerdik, bunlar niye böyle yaptı ya?
Dur dur alırız, bir şey olmaz.
All time is fleeting.
Ay tüküreceğim o arkadan gelen adama ya. Abi yok, Keko tayfayla girmişiz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Abi çok iyi oynamam lazım ya. Yoksa ölüyorum. Ölürken öldürebiliyorum ama.
Halledeceğiz. Birlikte gezelim, bekliyorum ben seni. Gerçi ileridesin sen.
Ben çok ileri gittim kanka. Arkadan şeyi öldüreceğim.
Ya bizim Bomb King niye hiç bayıltmıyor?
Ah! Kanka ben arkacıları oyalıyorum ikisini de zaten. Halbuki.
Ya şu Bomb, Bomb King bayılsa var ya.
Hay tüküreceğim, yazı yazdım hata verdi.
Time to take charge.
Abi bu ne ya? Of! Çıldıracağım ya. Burada yenilmemem lazım ya.
Bu ne, adamlar çok güzel kompozisyon kurmuş, fark ettin mi?
Kanka adamlar iyi oynuyor. Support sayesinde ya. Ying'i öldürmemiz lazım. Beni çok kolay alıyorlar ya.
Bence bizdeki en gereksiz adam Bomb King.
Sence?
O o. Q atsa biraz bir şey işe yarayacak. Q da atmıyor. Gittim yaşam sökme aldım ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Victor'a bak, on iki kombosunu yapmış. Berik on bir. Sky yedi.
Victor hiç ölmemiş. Ying'le Victor hiç ölmemiş abi. Berik de hiç ölmemiş.
Bu ne ya?
Five,
Ben hep öldürüp ölmüşüm.
three, two, one.
Sen de öylesindir.
Aynen, bende de dörtte dört.
Ya ben arkadan tarayacağım ya sen soldan gelenleri kesersin.
Tamam kanka. Şuna bak. Adam benle geliyor buradan.
Sky geldi.
Enemy rampage.
Of.
Time's ticking.
Enemy double kill. Enemy triple kill.
Sky'a bak be.
I have judged this world.
Abi tankların hepsi mavel olur ya.
An enemy is
Hayda.
Lan girin lan, girin lan. Lan kimse girmiyor ya. Böyle bir şey yok ya. Ulan Bomb King, Allah seni kahretmesin. O Q'sunu bir insan açar ya. Hiç açmıyor ya.
Ya aynen, daha bir tane attı.
Hiç ya.
Sesini bile duymadım ben onun ya.
Yok ya, hiç açmıyor ya. Adam acemi ya. Çıldıracağım. İçeriye giriyorum, atlıyorum. Kimse şey olmasın diye, kapmasınlar diye öldürüyorlar ya. Ulan adamdaki, önümdeki adamı vuramıyor.
These blades are made for slicing.
killing spree.
İki kişi birden saldırınca sinir oluyorum ya.
Ulan.
Al işte, girek girek dedin, girdik hacı. Bize girdiler. <laughs> Bu ne ya?
Enemy rampage.
Ya bizde bir sıkıntı yok ki, takımda sıkıntı var.
Kanka böyle avel takımla girmek imkansız ya. Şuna bak, milyonda bir ya.
Bak bak King ulti attı. Aha kesti. Allah'a şükür.
Ne kesmesi lan? Oha, hepsi canlandı geldi. Böyle bir şey yok. Ulti atacağım, ulti atacak heriflerin canı düşmedi.
Şu Bomb King atsa artık vallahi. Chase'ine mi saklıyor bombayı? Ne yapıyor ya?
Heroes incoming!
Adam chase'ine saklıyor şu Q'sunu ya.
Lan ben nasıl öldüm ya? Herifin zehrini ölmüşüm ya. Hay ağzına.
Aha bana geldi bana. Gel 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 gel. Allah Allah.
Miv de varmış zaten. Abi Bomb King anca atıyor var ya, bomba atıyor. Yerlere bomba atıyor bu oyun herif.
<laughs> Yerlere dekorasyon olarak.
Şuna bak, sniper oldum ağzına tüküreyim.
Fifteen seconds remaining.
O da yere tutturduğu bombaları yanlışlıkla patlatarak alıyor o killleri.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Abi adamlar aldı mı yenecekler ya, şuna bak. Kanka sen direkt ortaya bence şey at. Alevi at.
Aynen aynen.
Bir şansımız olur belki. Ben de E'yi basayım. Sen ortaya alev atınca ultiyi tutturabilirsem iki kişi alırım. Sağdan gidelim bence biz.
Ben direkt ortadan arkadan vuracağım da arkamdan Sky, gel Sky geliyor benim.
İşte benle, benle beraber takılak o zaman. Soldan gidelim bence.
Tamam.
Point spawning in fifteen seconds.
Soldan arkalarından dolanalım kanka.
Okey.
Sonra her geleni öldürürüm ben zaten ileri gidip.
Ben aydınlatma aldım. Sky'ı görürsek keseriz direkt görünmezken.
Tamamdır.
Five, four, three, two, one.
Hadi hayırlısı. Go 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 go.
Ah Bomb King ah.
Yaktın bizi.
Ulan insan Q atar la.
Bak herkes soldan geliyor ya. Ortayı yaktım.
La ben niye burada tek kaldım?
Arkanda. Bak şurada şurada.
Kanka benim can çok az, öldüm.
Oha.
Niv'le Vic şey yan yana geziyor.
Ben de öldüm.
Ulan canım çok azdı ya.
Aqua senin orada ne işin var? <laughs> Aqua'yı gördün mü?
Yok görmedim kanka. Oo adam gelmiş tarıyor ya. Gel lan gel. Abi tek kafa kafaya adamla girdiğim anda yapabiliyorum elimden geleni.
Of.
Bu kadar hiç sinirlenmemiştim bir maçta ya. Vallahi sinirlerim bozuldu. Neyse gençler, elimizden geleni yaptık. Bomb King yani küfür edilmeli yani adam diyorsunuz ya işte harbiden bunlar öyle. Neyse yapacak bir şey yok. Yenilmek varmış demek ki. Bakalım bundan sonraki maçta ne yapacağız? Artık taşıyıcı karakter alıyorum. Yine yapamıyorum. Vallahi kafayı yedim. Neyse bakalım neler olacak. Görüşmek üzere.